Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni Pakistan papağanımı tanıtacağım arkadaşlar size. Hadi kuşum gel. Arkadaşlar bu benim yeni Pakistan papağanım arkadaşlar. Türü Pakistan papağanı olarak biliniyor arkadaşlar. Bazı ülkelerde ise arkadaşlar, bazı ülkelerde Amazon papağanı olarak da bilinir. Bazı İskender de diyorlar ama küçük İskender deniyor. Normalde İskender var, bunun büyüğü aynısını. İşte ona küçük İskender deyince biraz karışıyor diğeriyle. O yüzden Pakistan ve Hindistan da diyorlar. Bazı ülkelerde Amazon papağanı olarak da biliniyor. Ama normalde farklı bir Amazon papağanı var. Alexander bile deniyor yani. Her türlü isim koyuluyor. Papağan türü olarak türü tam bellidir ama asıl türü yani İskender papağanı, küçük İskender. O yüzden yani işte öyle deniyor. Benim yeni Pakistan papağanım arkadaşlar. Ben Pakistan diyorum tabi. İskender deyince o büyükle karıştırırım şimdi. Küçük İskender desem saçma olur. Arkadaşlar kirik falan çok değil. Hatta bir önce bir sonraki videom olacak. Bir son şimdi videodan sonra bir video daha açacağım. Hazır olursanız kuşun özelliklerinden falan bahsediyor olacağım o videomda. Hatta o, o, o şimdiki videomun yorumlarda arkadaşlar, bu videonun yorumlarında arkadaşlar yazın. Kuşla ilgili merak ettiğiniz şey, fiyatı, kiri çok oluyor mu, bilmem ne mi, çok uçuyor mu, uçması nasıl falan, kafesi büyük olmalı mı, ondan sonra erkek dişi nasıl anlaşılır, hepsini sorabilirsiniz. Hepsini yanıtlayacağım arkadaşlar, anında yanıtlayacağım. Benim YouTube Studio uygulamam var zaten. Siz yorum yaptığınızda hemen mesaj geliyor bana. Ben de hemen yanıtlıyorum yorumunuzu. Zaten yorum çok gelmiyor. Ondan benim için kolay oluyor. Hepsi, hepsine kalp atıp güzel olanlara, kötü olmayanlara diyelim, kalp atıp ya cevaplıyorum. Cevaplanmayacak varsa mesela cevaplamaya gerek kalmayacak varsa cevaplamıyorum. Ondan arkadaşlar yeni Pakistan papağanımı tanıtıyorum size. Benim önceki kuşum vardı, Bade, muhabbet kuşu. O kaçmıştı arkadaşlar. Biz de bayağı bir buçuk ay falan bekledim. Ah, arkadaşlar normalde Jako almayı umuyorduk. Jako papağanı var, gri. Afrika gri papağan derler. Çok bilindik papağan, yaygın. Onu alalım dedik de çok pahalıymış fiyatı. Bu papağan, pa, papağanın fiyatı ucuz. Fiyatları şeyden başlıyor. dört yüz liradan başlamakta iki bin yirmide. Şu an altı yüz yedi yüz liraya satılıyor genellikle. Bize indirim yaptılar bayağı. Biz beş yüze aldık. Tanıdıkla indirim yaptılar. Kafeste hatırlamıyorum kafes ne